Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Aleksemi ve Fransa Paris'teyiz.
İlknur Yücel.
Görüyorsunuz bunlar tur yaptırıyor, şehir turu. İşte size Eyfel Kulesi burada arkadaşlar. Eyfel Kulesi görüyorsunuz. Evet. Aşkım buradayım. Biliyorsun bir nehir var.
Evet.
Görüyorsunuz Paris'te Eyfel Kulesi'nin hemen dibinde. Aşkım sen de şöyle geç. Sen de videoya alayım beraberinde. Aşkımla videoda çıksın. Evet, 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 evet. Şöyle videoyu biraz döndürelim ki Eyfel Kulesi'nde belki yatay izleyeceksiniz ama bir görün Eyfel Kulesi'ni. Evet. İşte size Eyfel Kulesi. Evet hayatım, buyur gel canım. Nehir burada. Allah Allah, şuradakiler ne hayatım, sen ne görüyorsun şurada? Ne anahtarıydı bu ya?
Dilek diliyorlar ya da evleniyorlar. Ne bileyim bir şeyler.
Evet, dilek diliyorlar, evleniyorlar ve gelip Evet, kilitliyorlar bunları.
Biraz batıl inanç ama yapıyorlar.
Bu anahtarları gelip burada karı koca kilitliyorlar hayatım. Avrupa'nın birçok yerinde var.
Sevgili dilekleri olsun
Daha önceki evet demiştik daha önceki videolarımızda da. Almanya'da da var. Bir takım köprülerin üzerinde böyle. Bunları böyle üzerlerinde isimleri yazıyor, görüyorsunuz. Bakın burada. Bakın burada isimlerini yazıyorlar. Ve anahtarını bu suya atıyorlar efendim. Evet, burasının ismi bu arada sorduk bu kardeşimize. Netrolik Nehri'ymiş buranın ismi. Netrolik Nehri dedi buranın ismi dedi. Da görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz nehri. Benim bildiğim kadar bu nehrin ismi Ren Nehri olması lazım ama tam emin değilim. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Evet, orada bir şey gördüm. Gördün hayatım. Hemen bakalım bakayım ne varmış. Güzel bir 1867 yılında.
Evet.
Evet, gördüğümüz gibi tekneyle böyle geziler yapılıyor burada. Arkadaşlar. Tekne gezileri yapılıyor.
Bizi izlemeye devam etmeyenler
Çok şey kaçırır.
Facebook'ta ben biliyorum kimler Facebook'umda ekli ama takipte değiller ya da takipteler ama göz ardı ediyorlar böyle filan.
Ya da takipte.
Sıkıntı yok. <laughs> Sen de izle kardeş. Hadi bakayım. Hadi haydi hadi iyisin yine hadi. Sen kendini biliyorsun. Ha? Ben deme sen sana diyorum. Evet. Sizler kendinizi biliyorsunuz. Varsınız birkaç kişi böyle. Zamanı gelir sizi de eleriz kardeşim ya. Hadi bakayım Paris'ten selamlar gönderiyorum. Akıllılar Antep'e pekmez yemeye gitsinler, içmeye gitsinler.
Deliler de dünya gezsin.
Deliler dünyaya geçsinler. <laughs> Kendinize iyi bakın. Cillop TV'den ayrılmayın diyoruz.